Merhabalar. Bugün Mükellef'ten Global Satış ve İş Geliştirme Müdürü Ardınç bizlerle olacak. Anladım. Şimdi biz aslında ihracatı yapmış olduk değil mi?
Hı hı.
Ürünlerimizi bir kendi sitemizden, web sitemizden sattık. Sonrasında e, vergisini de ödedik, geri ücretini de almış olduk.
Hı hı.
Peki tüm bu süreci düşündüğümüzde genel olarak dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Bir kişi ihracat yapacakken, e, yapıyorsa bu konuda nelere dikkat etmesi lazım?
Yani şöyle, hepsine aslında değinmiş olduk baştan bu yana. Ama tekrar özetle, özetlemek gerekirse ve bir başlık altına değerlendirmek gerekirse, birincisi ürünün iyi olmasına dikkat etmeliler. Yani sürekli şimdi Türkiye'den malı gönderecekleri için, eğer adına ihracat diyorsak yani bu soru başlığına, Türkiye'den gönderecekleri için iade riskli bir durum. Doğal olarak ürünlerini ilk belirlerken, üretirken iade riskiyle çok çalışmayacakları, bunu muhatap olmayacakları senaryolara gitmeleri lazım. Böyle ürünler bulmaları lazım. Ee, bir ikincisi, şimdi buradaki en maliyetli kısım gönderim. Bunu iyi hesap etmeleri lazım. Yani ben her sipariş geldikçe Türkiye'den mi göndereceğim bu malı? Yoksa yurt dışında bir yer tutup onlar mı gönderecekler bu malı? İkisinin de fiyatına iyi bakmaları lazım. Hangisi daha mantıklı geliyorsa onu seçmeleri lazım. Çünkü ürün maliyetinin iki katına falan çıkabiliyor gönderim maliyeti sadece. Bir de iade yerseniz tabii başka bir senaryo çıkacak ortaya. E, bir sonraki de, bir diğeri de para kazanırken kaybetmesinler. Yani şimdi ne demeye çalışıyorum? Türkiye firmasısınız. İşte Türkiye'deki herhangi bir ödeme alma kuruluşundan e, siz ödemelerinizi çekiyorsunuz. Bu, bu şekilde yurt dışından para alıyorsunuz yani. Az evvel bahsettiğim gibi Stripe'la, PayPal'la çalışmıyorsunuz diyelim ki. Şimdi Türkiye'deki e, bu ödeme alma kuruluşları bu parayı size tahsil edebiliyorlar mı? Evet, bazı ülkelerden tahsil edebilirler. Fakat regülasyon gereği dolar çekemezler. Doların o anki karşılığı olan T L'yi çekerler ve sizin hesabınıza T L olarak yatırırlar. Dolayısıyla siz yüz dolar yazdınız diyelim ki, yüz doları önce dönüştürdü parayı ve bir para kaybettiniz. Sonra bu yüz doların dönüştürülmüş halini size getirdi ve komisyonunu aldı. Bir daha para kaybettiniz. Bu parayla siz Allah korusun yurt dışından mal falan alıyorsanız, yani dolarla bir yere ödeme yapmanız gerekiyorsa bunu bir daha dolara çevirmeniz lazım. Çünkü size T L yattı. Dolara çevirmeniz lazım ve ödemesini yapmanız lazım. Dolayısıyla iki üç sefer daha para kaybettiniz burada. Şimdi bu senaryoya gerek yok bence. Yani bir iki denemeden sonra ağızları yanınca, eğer böyle bir senaryo varsa ortada, ağızları yanınca yurt dışında bir firma kurup Stripe'la, PayPal'la ödeme almaya ve sadece yazılan komisyon tutarı kadar ödemeye devam edebilirler.
Anladım.